Eyüp Sultan Camii ve türbesindeyiz. Eyüp Sultan Hazretleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmüş, onun dersine katılmış sahabe efendilerimizdendir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İstanbul fethedilecektir. İstanbul'u fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Orayı fetheden ordu ne güzel ordudur müjdesine müşerref olmuş. İstanbul'un fethi için buralara kadar hicret etmiş, göç etmiş bir sahabe efendimizdir. Burası İstanbul'da Eyüp Sultan semtinde Eyüp Sultan Hazretleri'nin ismini almış bir semt, bir ilçe. Şu anda oradayız. Burada Eyüp Sultan Hazretleri'nin kabri var ve külliye var. Burada çok güzel bir cami var. Eyüp Sultan Camii. Ortam çok güzel. Özellikle pazar günleri sabah namazında çok güzel olduğu, çok yoğun olduğu, manevi bir atmosferin olduğu söyleniyor. Ama biz ne yazık ki pazar günü sabah namazına buraya gelemedik. Yatsı namazı için buradayız. Bakın burada kabirler var. Mezarlar var. Burası manevi bir atmosfer. Tarihi bir doku var. Tarihi bir mekan var. Eyüp Sultan Camii. İstanbul'da gezi düşünenler için uğrayacakları en önemli mekanlardan bir tanesi de burası.
Anne, balık yiyelim. Anne, anne balık yiyelim.
Eyüp Aleyhisselam'ın, Eyüp Sultan Hazretleri'nin kabri de burada.
Balık yiyelim.
<laughs>